Şöyle bakın, içi yumuşacık, dışı da inanın çıtır çıtır. Bakın. Sizinle bir badem kurabiyesi yapacağız bugün. Bunun için 250 gram badem unu. Badem ununuz yoksa çiğ bademi sıcak suda bekletin, kabuklarını soyun, rondoda un kıvamına getirin. Ve ben bunun içerisine bir tatlı kaşığı acı badem ekstresi ekledim. İçerisine şeker kullanmıyorum. Daha sağlıklı olması anlamında açısından 100 mililitre bal ilave ediyorum. Eğer ki çok tatlı seviyorsanız bunu siz 125 mililitre bala çıkarabilirsiniz. Balın hepsini içerisine koyduktan sonra 3 tane yumurta beyazını da ilave ediyorum. Ve bunların hepsini güzelce hamur kıvamı alıncaya kadar karıştıracağım. Şimdi hamurumun kıvamı güzel oldu. Bunu iki parçaya ayıracağım. Bir tanesini sade yapacağım. Bir tanesine de bir tatlı kaşığı kakao ilave edeceğim. Kakaolu yapacağım. Evet, şu şekilde bir kaşık kakaomuzu ilave edelim. Bir büyüklükte alacağım. Bunu şu şekilde tepsime yuvarlayıp dizeceğim. Beyazlarımızı bitirdik. Kakao ile karıştırdık hamurumuzu. Şimdi ondan da küçük parçalar alıp bu şekilde dizeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tepsi oldu. Ben bunların bazılarını şu şekilde pudra şekerine bulayarak koyacağım. Bu arada ben fırınımı 180 dereceye açtım. Bunları şimdi biraz şöyle bastıracağız. Çatalınız yapışabilir. Onun için şöyle hafif bir suyla çatalı ıslatırsanız yapışmayı önleyeceksiniz. Şimdi bu fırına gitmeye hazır. Tam 15 dakika sonra kurabiyelerimizi fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Şöyle bakın, içi yumuşacık, dışı da inanın çıtır çıtır. Bakın. Şimdi sizin için bir tadalım. Tam bir badem ezmesi lezzetinde ama henüz daha sıcak. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.